Evet, Türk Kızılay Elazığ Engelsiz Birim Başkanlığı olarak Metin Fırat. Bugün Salahattin kardeşimizin evindeyiz. Türk Kızılay Elazığ Şubesi kıymetli başkanımız Rahman Kızılkaya Bey ile. Salahattin kardeşimiz bize bir video çekip atarak, başkanım bize bir manuel tekerlekli sandalye, ben yürüyemiyorum, evin içerisinde hareket edemiyorum, lavaboya gidemiyorum. Biz de bu videosuna duyarsız kalmayarak Salahattin kardeşimizin bir adet manuel tekerlekli sandalyesini getirdik. Türk Kızılay Elazığ Şubesi Başkanımız Rahman Bey ile teslim ediyoruz. Güle güle kullanmasını kendisine. Biz her zaman Kızılay olarak yanındayız. İsteklerini her türlü olarak başkanımızla birlikte karşılayacağız. Buradan hem Kızılay Başkanımıza hem ekibimize çok çok teşekkür ediyorum. Güle güle kullanmasını kendilerine veriyoruz, takdim ediyoruz.